Evet, Elif'le maçımız başladı Elif'le. Hadi bakalım. Çok hızlı. <laughs> Aa, gol attı bana ya. Böyle şey mi olur? Elif şu anda üç iki. Hadi bakalım. Hop. Al bakalım sana. Gol atacağım şimdi, görürsün. Bak bak bak, atıyor. Geliyor geliyor geliyor. Al. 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 At bakalım. Hop. Ve gol. Elif hemen gol attı. Hadi bakalım. Vur. Hızlı vur. Uuu. Hızlı at. Hop. <laughs> Hızlı at. Oo, gol attı bana ya. Şimdi ben de onu atacağım. <laughs> Evet. Niye tutmadı? Şu anda skor beş üç. Öndeyim ben. Atıyor. Ah. Ben Elif'e dedim şimdi ben golü yedim ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aha, bakalım hadi gol atacağım sana. Ya tüh, ben yedim golü, beş beş oldu ya. Ya Elif'e bak, beş beş yaptı ya. Bak. Oh, <laughs> gol öne geçti ya. Şu anda Elif önde arkadaşlar. Elif Tuğba'nın kanalına abone olun. Elif Tuğba yenecek diyorsanız abone olun. Ben yeneceğim diyorsanız beğenin. Hadi bakalım Elif Tuğba. Hop. Hop. <laughs> Oo, ya bu nasıl oldu? yedi beş öne geçti. Aa, Elif kazandı ya, ben yenildim ya. Tebrik ederim Elif Tuğba.